Çiftçiler lisanslı depolarda kapasitenin artmasını istiyor. Türkiye'nin önemli tarımsal üretim merkezlerinden Edirne'de çiftçiler lisanslı depolarda kapasitenin artırılmasını istiyor.
Burada e, altmış iki bin beş yüz ton lisanslı bir kapasitemiz var. Harman döneminde yüzde yüz doluluğa ulaştık. Şu anda da Toprak Mahsulleri Ofisi'nin satışları ile birlikte yüzde yetmiş yedi doluluk oranındayız. Şimdi lisanslı depoculuğun ana amacı üreticiyi desteklemekti. Yani üreticiyi desteklemekle ilgili olan kısımda da e, mallarını sıhhi şartlarda depolamalarını sağlamak, aynı zamanda özellikle biraz önce de ifade ettim, harman döneminde mal arzı çok fazla olduğundan dolayı fiyatlar aşağıya doğru düşebiliyor. Bu noktada da bu mal arzının azalması, mallarını daha değerli satabilmeleri için harmandan iki üç ay sonra fiyatlar tekrar yukarıya doğru çıkmaya başlıyor. Bu dönemde de mallarını satmayıp da lisanslı depolara bırakan üretici alacakları elektronik ürün senediyle bankadan e, devletin de desteklediği e, çok cazip şartlarda krediler kullanabiliyorlar. Ve bu sayede malını satmak zorunda kalmıyor. O gün için ihtiyacını çözüyor. İlerleyen günlerde prim yaptığında satışını yapıyor. Orada bankadan aldığı krediyi kapatıyor ve de bir kazanım sağlamış oluyor daha değerli sattığı için.
Sezon zamanı çok sıkışık oluyor. Ya, sıra alamıyoruz. Bir şikayetimiz en çok o. Yani umarım ürünümüzü direkt depoya koyuyoruz. Oradan istediğimiz kadar satabiliyoruz. Getirme parası, şey parası veriyorlar. Destekliyorlar yani. Ben onu istiyorum.
Maliyetlerimiz çok yükseldi. Mesela ben depo yapmaya kalksam bugün beş altı yüz bin liraya bir depo yaparım. Ama o depolar artarsa bizim o maliyetleri yani yapmamamız, yapmayacağız yani cebimizden para harcamayacağız. Edirne'mizde lisanslı depoculuk yetersiz kalıyor. Bunun artırılmasını talep ediyoruz.
Avantajlı, daha çok olmalarını isteriz. Her bölgede olmasını isteriz. Faydalı bir şeyler. Ee, borsada var şu anda, T H K'da var, Avsa'da ama bizim burada ticaret borsasına daha fazla olursa daha iyi olur. T M O daha çok buğday alır. Çiftçiler rahatlar. Hem tüccarın eline de düşmeyiz.